Annenin öyle bir dövmesi var. Şimdi Z kuşağı çok böyle pembe de. Bizi dövüyorlardı oğlum yani. Biz, biz dövüldük yani. Ve bir şey de olmuyordu. Özellikle o misafirlikte ne dövüldük ya. Abi misafirliğe giderken anne niye öyle bir şey yapıyor? Yani sakın. Bak. Ha böyle bir, bir konuşma var biliyorsun değil mi? Girmeden önce sakın. Şımarmıyorsun. Beni rezil etme. Abi sonra ya altı yaşında çocuksun. Veriyorlar şekerli suyu, kolayı. Veriyorlar pastayı. Sonra koşunca kızıyor. Bir de koşunca annenin o bakışı var biliyor musun? Dünyanın en korkutucu bakışı. Bak daha önce bu kadar korktuğumu hatırlamıyorum. Hala hafızamda. Bunlar burada pasta yerken sen koşunca annen seni şöyle görüp şimdi sıçacağım seni. Nergis'cim kısır çok güzel yalnız falan. Bu psikopat gibi. Sanki düşes de onun şeyiz yani. Ailesiyiz. Misafirlikte böyle hiç yemediğim bir şey gelir. Frambuazlı pasta falan. Sen çocuksun abanırsın böyle. Oh, çok güzel ya, bir tane daha alayım falan. Annenin orada şu, şu durum hiç sekmiyor değil mi? Oğlum bizde yok mu frambuazlı pasta? Yok diyemiyorsun ya orada. Evde en değişik bıldırcın yumurtası var. Bıldırcın yumurtası yiyor muydunuz ya? Öyle mi? Sen yedin. Okuyor musun? Nerede? Boğaziçi'nde. Sen de işe yaramış. Ben de bir boka yaramadı ya.